Mezoterapi derimizin mezoderm dediğimiz bölgesine bazı iğnelerle küçük delikler açarak bu deliklere ilaç vererek bu tabakayı etkileyip yapılan bir tedavi şeklidir. Çoğunlukla yaygın şekli estetik ve deri cilt üzerine olsa da bunu bir takım hastalıklarda, rahatsızlıklarda, ağrı problemlerinde kullanabildiğimiz gibi selülit gibi, bölgesel zayıflama gibi konularda da kullanabiliyoruz. Özellikle selülitte selülit olan bölgeye mezoterapi ile selüliti, o yağı, oradaki enfeksiyonu giderecek doğal ilaçların ve bazı kimyasal ilaçların uygulamasıyla yapılan etkili bir tedavi metodudur. Bu tedavinin kalıcı etki gösterebilmesi için tabii ki yaşam biçimi ve buna uygun beslenme planı önemlidir.